Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün biraz daha enerjim iyi. iki üç gündür dolunaymış arkadaşlar. Ne dolunaymış ya. Bir keyifsizlik, bir böyle moral bozukluğu elimde değil. Sanki gözümün yaşı şuramda duruyor. Gözüm pınarından aktakacak öyle bir his vardı. <clears throat> Bugün iyiyim arkadaşlar. Tam geldi. Pazar. Ee, oğlum, çocuklarım, yeğenim hepsi evdeler. Ondan sonra e, koyun kestiydik arkadaşlar. E, et kavurması yapacağım ben. Et kavurması yapacağım arkadaşlar. O et kavurmasını yaparken size et doğrarken gösteren dedim. Kendi beslediğimiz koyunlar arkadaşlar. İşte diyorsun ya ben size hani beslemek, yetiştirmek çok önemli. Hani yetiştirsin mis gibi doldursun dolabını. Mis gibi yesin arkadaşlar. Öbür öyle hani bayramdan bayrama et çoğu insanlar da zor. Tamam, şehirde oturan insanlarımız var. Onların işi de zor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Allah insanları farklı farklı yerlerde yaratmış. İşte bizi de köy yerinde yaratmış. Bu imkanlardan yararlanıyoruz arkadaşlar. Neyse, herkesin canı sağ olsun değil mi arkadaşlar? Bunu da dedim bugün. Hatta güveç haranım vardı. Onun için de diyeceğim. Etmedim gari. Ben bunu kavuruveren dedim ocakta bilen dışarıda. Daha karanlık olmadı ya kavruluyor arkadaşlar. Ondan sonra eti doğruyorum. Biraz hani çok biraz üç dört saat önce kesildi bu. Şey olmasın diye hani zor oluyor kesmesi. Ondan şey ediyoruz arkadaşlar. Ee, ben bu kemikli gibi bunu kaynatabilirim. Kaynatıp da da şey edebilirim. Şunun içinde de var arkadaşlar. Şunu fazla ellemeyen dedim. Şöyle. Şöyle şunu koyalım şuraya. Arkadaşlar şu an kızım çekiyor beni. Beni güldürüyor burada. Kızım ben zaten güler yüzlü bir insanım. Senin beni güldürmene ihtiyacım yok ki. Beni güldürüyor arkadaşlar. O da gülüyor. Bu YouTube'a arkadaşlar ilk beni çeken bir gün oturuyorduk. Nasıl geldi aklınızı de. Belki merak edenleriniz vardı. Benim hiç aklımda fikrimde yoktu arkadaşlar. Kızım böyle şeyler çok meraklıdı.
Benim prensesim. Anne dedi, Malatya depreminden artık Mayıs ayında geldiydi. Kocasından önce geldi. Çok önce gelmedi de. Yani deprem boyunca buraya gelmedi. Orada belki beş ay daha kaldınız mı? Kalmadınız mı? Yok. üç ay, üç dört ay daha kalmışlar. Kaldılar. Neyse eşyalarını toparladılar. Buraya geldi. Kızım önden geldi. Bir gün oturuyoruz. Mayıs ayıydı sanırım. Anne dedi ben seni dedi YouTube açacağım. Kaç kızım dedim ben ne yaparım? E çekmem ben bilmem öyle şeyleri. Edimen dedim anne sen de ben seni deneyeceğim dedi. Bak dedi köy sanırım. Anne dedi ben seni dedi YouTube açacağım. Kaç kızım dedim ben ne yaparım? E çekmem ben bilmem öyle şeyleri. Edimen dedim anne sen de ben seni deneyeceğim dedi. Bak dedi köy evlerindesiniz dedi. O zaman eski bir evimiz var yan tarafta. O evin içi dışı tadilat. Siz onu çek vereydim bir görecektiniz. Anne bak bu imkan değerlendi çok güzel bak böyle şeyleri insanlar böyle hani köy hayatını seviyor yapalım dedi. Ondan sonra bu beni hani diyelim ilkini şaka amaçlı bir denemek için yaptı. Arkadaşlar ben pek beceriksizim sandım kendime. Kızım ben yapamayacağım ki Allah'ım bin kere şükür olsun iyi konuda doğmuşum arkadaşlar. Ondan sonra her şeyimde her sıkıntım bir şey alınca olur internetten bile o alıverir. Ben bilemem almasını. O hemen alır. Anne şöyle yapalım, anne böyle yapalım. Şimdi dışarı balkondan kapanacak. Balkonu kapatacağız. Öyle diyor. Anne her şeysine ben ilgileneceğim diyor. Ondan arkadaşlar bakın. Kendi koyunlarımızın eti. Şuna bakın garete. Şu etin tazeliğine bakın. Bunu marketlerde hiçbir yerlerde bulamazsınız. Arkadaşlar. Ondan bir çektik. <clears throat> Bu atmış neyse o gün bayağı zorlandı ama bayağı uğraş verdi. Ondan sonra yapmış. Bir bakmış hemen izlenmeler çok olmuş. Tamam anne dedi bak çekeceğiz. Neyse o gün başladı arkadaşlar. İçeride oturdum içeride. Ondan sonra bir başladık. O günden bugüne sizden tanıştım. Sizi çek veriyoruz. Sizden konuşuyoruz. Vallahi ben sizden konuştuktan sonra beni çok iyi geldi arkadaşlar. Neden iyi geldi? Böyle anlatıyorum ya. Sizler beğeniyorsunuz ya. Of ben vallahi kendim güçlü hissediyorum ben sizin sayenizde arkadaşlar. Vallahi güçlü hissediyorum. Benim diyorum takipçilerim var, arkadaşlarım var. Beni beğeni veriyorlar. Beğenmemiş olsalar beğeniler. Mayıs ayı değil tövbe. Mayıs ayında keşke yapsaydık dedi geldiği zaman. O zaman ben yanlış söyledim. <clears throat> Ekim'de yaptık.
Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, tam üç dört ay sonra. üç dört ay önce yapsaymışız sizden daha o zaman daha çok tanışmış olacaktım arkadaşlar. Mayıs ayında yapmadık yani Mayıs ayında olmuş olsaydı daha iyi olacaktım bence. İşte neyse yaptık. O günden bugüne o önce insanlar dedi, aa dedi oğluma, ben şimdi çekim yapıyorsun ya arkadaşlar. E, konuşuyorsun ya. Bazen sesim kısık geliyor. İnsanlar geçiyor, fısıldıyorum ben. Diyorlar çocuk, anne bağı kızım insanlar geçiyor. Geçerse geçsin insanlardan utanacak. Öyle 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 yendim ben arkadaşlar. Vallahi önceleri birimi duyacak konuşurken bir şey mi edecek diye vallahi utanırdım. Ondan şimdi geçti. Heyecanım da geçti. Sizlerle de bir birlik güç kuvveti oldum. Şimdi kendim de çekiyorum. Oo diyor damadım oğlum. Anne profesyonel oldun gari sen. Bayağı bak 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 bayağı da konuşuveriyorsun sen. Ağzın kıl dolaşmıyor diyor bana. Tripod, tripod lan. Onu alıp gelmiş. Allah'ım nasıl edeceğim dedim. Bir baktım onu da ettim. Torunum geçen gün takmış telefondan gezip dur arkadaşlar. O da gezin YouTube'cu olacak diyorum ben arkamdan. Ondan o günden bugüne çekverdim arkadaşlar. Ondan sonra çok iyi oldu. Vallahi ben sizden bir bütün oldum. Sağ olsun var olsun kızım. O yaptı. Sizden o tanıştırdı beni. Benim dünyalar güzelim, meleğim, kraliçem. Arkadaşlar etimizi doğradım. Etimizi doğradım. Ee, tenceremiz ısınıyor. Ee, pilav pişirdim bu arada arkadaşlar. Pilavımızı yaparken göstereyim, nohutlu pilav yaptım. Ben pirinci e, yarım saat önceden e, ıslatıyorum arkadaşlar sıcak suyla. Sıcak suyla ıslatıyorum. İçine tuz atıyorum biraz. O arada pirincimiz biraz sıcak suyunda ıslanıyor. E, tavuk suyu varsa, et suyu varsa e, bunlarla yapmaya çalışıyorum. Yoksa da normal su kullanacağız. E, pirincimizi yıkıyoruz. Tenceremizi de tereyağımızı eritiyoruz. Yakmayacağız arkadaşlar. Kısık ateşte yavaş yavaş eriyecek. Yandığı zaman güzel olmuyor. Pilav, pirincimizi ekleyeceğiz. Karıştıracağız tahta kaşığıyla. Ben kesinlikle e, bu kaşık, alüm, demir kaşık kullanmıyorum işlemde arkadaşlar. Tahta kaşık kullanıyorum devamlı. Ondan sonra e, içine karıştırdıktan sonra nohut atıyorum bir avuç. Çünkü Arpa şehriyeli ister. Önce arpa şehriyesini kavurup ondan sonra pirinç atardım. Bu normal nohutlu pilav. Nohutu da atıyorum içine. Allah çocuğum dans ediyor. Ondan sonra bir tutam tuz koyuyorum. Ondan sonra karıştırıyorum, karıştırıyorum. Biraz kavutturuyorum arkadaşlar. Ondan sonra tavuk suyu var, tavuk suyu, et suyu, et var, et suyu, et suyu, hepsi et suyu olmayacak. Biraz et suyu, biraz normal kaynak su katıyorum. Hepsi ağır gelebilir. Ondan sonra tavuk suyusu, tavuk suyu katıyorum. Çok az normal su katıyorum. Pişiyor yani. Önce bir alevli ateşli bir fıkır, fakırdıyor. Ondan sonra altını kısıyorum. Kıstıktan sonra pilav pişiyor arkadaşlar. Kısık ateşte pişiyor. Ondan sonra oluyor yani pilavımız. Hatta pilavımda iddialıyım da arkadaşlar. Pilavımda iddialıyım da şimdi pişti bu. Tel tel olu. Pilavım arkadaşlar. Tel tel olu. Bol tereyağlı. Tereyağlı güzel olur. Ee, böyle arkadaşlar ben. Onu şimdi etimize koydum. Doğradım. Kendi etimiz arkadaşlar. Kendi etimiz. Mis gibi. Ben kendi etimiz olmadıktan sonra kendi kestiğimiz tavuk, kendi kestiğimiz e, tavuk olacak. Köy tavuğu olacak. Kendi kestiğimiz et olacak. Ben güvenip alamıyorum arkadaşlar. Hayır. Güvensiz mi? Güvensiz değil. Ama biz böyle devam kendimiz alıştığımızdan kendimiz kesiyoruz. Gözümüzün önünde arkadaşlar. Kendimiz kesiyoruz. Bu, bu da şimdi pişecek arkadaşlar.
Tamam, eğer sonrasını çekelim artık hani.
Kavrulacak. Ee, sonra olduktan sonra çekeriz. Arkadaşlar kavurmamızı yaptık. Pilavımızı, salatamızı hepsini yaptım arkadaşlar. Gobi kulağı vardı yanında da. Pilavla güzel oluyor. Etin arasını katıversin arkadaşlar. Şöyle gobi da ettik. Şöyle şöyle doğrayıverdim. İşte böyle. Bugün böyle oldu. Arkadaşlar şöyle arasında şöyle yapalım. Şöyle arkadaşlar. İçine pul biberimiz, karabiberimiz var. Ne ekmek istersek o. Afiyet olsun.